Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım yine. Videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bize destek olmak için de zil butonunu aç, aktif hale getirirseniz ilk yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugünkü videom arkadaşlar nar ekşisi yapacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. on kiloya yakın narım var burada. Tepsimin üzerine koydum, güzelce yıkadım. Önce nar tanelerini çıkararak videomuza başlayalım. Yıkamış olduğum narımı ortadan ikiye bölüyorum. Bu şekilde. Şu beyaz kısımlarına e, tabana doğru çizikler atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Narımı ters çevirip bir kaşık yardımıyla vurarak nar tanelerinin dökülmesini sağlıyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, nar tanelerimizi güzelce çıkardık. İçindeki beyazlıklarından arındırdık. Şimdi blenderımızdan geçireceğiz önce. Blenderdan geçirdiğimiz narlarımızı makarna süzgecine döküyoruz. Mak- önce makarna süzgecinden geçireceğiz arkadaşlar. Sonra tel süzgeçten incecik, elekten yani daha doğrusu. Güzelce çekirdeklerinden arınması için bu işlemi yapıyoruz. Arkadaşlar ben ellerimle daha rahat yapıyorum. Siz isterseniz eldiven kullanabilirsiniz. Ellerimiz gayet temiz ve hijyeniktir. Ellerimize sürtmek daha kolay olur çünkü. Böyle güzelce çekirdeklerinden arındırmak için makarna süzgecimizden geçirip ikinci sefer, üçüncü sefer bütün çekirdeklerini arındırmak için belki iki üç seferde tel süzgeçten geçireceğiz. İnce elekten.
Karnı süzgecimizden geçirdiğimiz nar suyumuzu ince elekten geçirmek için döküyoruz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde sürterek kabuklarından, çekirdeklerinden arındırıyoruz. Bunu yalnız birkaç kere tekrarlıyoruz. Ee, çıkardığımız nar suyunu tekrar bir daha elden geçiriyoruz. Tertemiz, hiçbir kalıntı kalmayıncaya kadar bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü sefer süzgeçten geçirmek üzere döküyoruz. Tel eleğimize, ince eleğimize. Tamamen posasından ayrıldı. Şimdi artık tenceremize bırakıp pişmeye koyacağız. Evet arkadaşlar, ocağımın altını yaptım. Kaynamaya bıraktım. Artık uzun süre pekmez kaynadır gibi artık dört saat mi kaynayacak, dört buçuk saat mi kıvamı alıncaya kadar kaynatacağız. Kaynamaya başlayınca da köpüklerini almayı da ihmal etmeyeceğiz. Tabi aşama aşama göstereceğim o bölümleri sizlere. Rengi ne kadar güzel oldu. Rabbimin verdiği nimetlere sonsuz şükürler olsun. Arkadaşlar ne kadar güzel. İnsanın kendi yaptığı bir başka, gerçekten hiçbir zoru yok. Her şeyi yapabiliriz. Satın aldıklarımızda ne olduğu belli değil. Katkı maddesi var. O yüzden ben her şeyimi kendim yapmaya çaba gösteriyorum. Kaynamaya başlayan narımızın köpüklerini alıyoruz arkadaşlar. Kaynayan nar suyunun altını kısıyorum. Büyük ocakta kaynatıyorum. Asla kapağını kapatmıyorum. Kapağını kapatırsanız taşma yapar. Ara ara biriken köpüklerini alıyorum. Bu şekilde saat dört saat veya dört buçuk saat kaynamaya bırakıyorum. Aşama aşama zaten olmaya başladığında da sizlerle beraber olacağım.
Arkadaşlar posasında ne yaptım? Doldurdum böyle beş kiloluk bidonuma. Ee, bir tane daha nar ezdim içerisine. E, su döktüm biraz yarıya kadar. Bir kaşık tuz attım. Kaya tuzu. Yarım çay bardağı da sirke döktüm. Ağzımı bu şekilde çorapla kapatıyorum ben. Hava almasına imkan veriyor zaten bu. Kenarında lastiği olunca da gayet güzel oluyor bakın. Sıkı, içine hiçbir şey girmesine e, izin vermiyor. Bu şekilde bunu da sirke olarak yapacağım arkadaşlar. Boşa gidermemiş oldum. Ama siz meyve suyu olarak da değerlendirebilirsiniz. Üzerine su dökün. Buzdolabında bekletin. Güzelce süzgeçten geçirin. Gayet güzel. O da meyve suyu oluyor. Yani ziyan olmamış oluyor bu şekilde. Nar ekşimiz bakın arkadaşlar göz göz olmaya başladı artık. Kabarcıklar iyice yoğunlaştı arkadaşlar bakın. Biraz şöyle kontrol etmek için çay tabağıma koydum, buzluğuma. E, pekmez kıvamında olacak. Çok da koyu değil. Akışkan olacak biraz. Şöyle bir on dakika sonra filan herhalde altını kapatacağım. Sizlerle paylaşacağım onu da tabii. Ama olmak üzere artık nar ekşimiz. Evet arkadaşlar, gayet güzel kıvam aldı. Bakın, bakın akarken de zaten belli oluyor. Dolaba koyduğum, kontrol etmek için koyduğumda gayet güzel pekmez kıvamını aldı. Bak. Şimdi artık altını kapatıyorum. dört buçuk saat kaynattım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gayet güzel kıvam aldı. Bakın, bakın akarken de zaten belli oluyor. Dolaba koyduğum, kontrol etmek için koyduğumda gayet güzel pekmez kıvamını aldı. Bak. Şimdi artık altını kapatıyorum. dört buçuk saat kaynattım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nar ekşimizi katıyoruz bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Mis gibi el yapımı, organik. İçinde ne yaptığımız belli. Güzelce temiz temiz yıkadık narlarımızı. Tertemiz kaynattık arkadaşlar. İnsan kendi yaptığı yerini hiçbir şey tutamaz. Muhteşem oldu gerçekten. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Şimdi on kiloya yakın narımdan yedi yüz elli gram kadar nar ekşimi oldu. Az da olsa bu bana yetiyor arkadaşlar. Bir kış boyunca. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.